Bana sorma, ben ne bileyim nedir. Ben anlasam ben de uğraşırım. Ben anlasam ben de uğraşırım. Demek ki yapamayırım, anlamayırım, uğraşırım.
Ha burada sen tut, ben yukarı geçeceğim.
Benim ineğim olmadığı için ben komşuya yardıma geldim. Hayvanları yıkayırık. Hayvanları yıkamak dedelerimizden bize bir genelektir. Kovalarla suyu ısıtırık. Sabunla kovalarla suları ısıttıktan sonra hayvanları yıkarız. Kışa hazırlık, hayvanlar temiz olsunlar. İlaçlarız. Dinimizde böyle biliyoruz. Böyle gördük, böyle yaparız. Bir tane kadar yıkarcık.
Güzel fırçalamışım ben onu da şimdi.
Ha, bu yanki tarafın zin.
Gel ha burayı da şöyle.
Ver bana zini.
Bugün inekleri yıkadık. Dün de babaanneminkileri yıkıyorduk. Normalde bazı yerlerde beş altı defa yıkıyorlar böyle sürekli kirlendikleri için. Ama biz zaman olmadığı için iki defa yıkayabiliyoruz ya da bir defa yıkayabiliyoruz senede. Temizlememiz gerekiyor. Odunları getirdik aşağıdan yukarıya sırtımıza. Kazanda kaynattık sularını, yıkadık.
Ne oldu? Buharını yıkama.
Attı Samet. Babaannemden.
Bugün hayvanları yıkıyoruz. Hayvanlar kirlendikleri için senede iki defa sığır hayvanlarımızı yıkıyoruz. Dedeler, analarımızın gelenekleri. on sekiz tane yıkadık dün. Bugün de dört tane yıkadık. Toplam yirmi tane var. Mikrop şey topladıkları için, mikrobunu şey etmek için vücudundaki. Odun topladık, ateş yaktık. Ondan sonra su ısıttık. Ailece hep beraber yıkıyoruz.
Bana ha boşluktan vurmadık.
Zaten öyle şeyler de öyle korkar ki. Korkar ama inatlığı da yürütür.
Bu yanına da bir ıslat.
Hadi cata başını atalım.
Bana sorma, ben ne bileyim nedir. Ben anlasam ben de uğraşırım. Ben anlasam ben de uğraşırım. Demek ki yapamayırım, anlamayırım, uğraşamayırım. Hayır yok.
Hadi. Hadi. Hadi kızım gel daha gel.
He? Yok.
Yenge.
Bursa. Hı. Sıcaklı büyük bir şeyden. Dur buradan içine bak.
Dök dök.
Gel kızım gel. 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 Değiller ya.
Çakanın elinde.
Çatı verin ben azıcık hayatını kurtarayım.
Evet, değil mi?
Hemen.